Akademide iştirak bulunmaktan son derece memnunuz.
Etkinliğe Kosova Prizren'den katılıyorum.
Edirne'de Akademi Rumeli 2 etkinliği çerçevesinde 8 ülkeden 150 üstün yetenekli öğrencinin 25 sanatçıyla bir araya geldiği etkinlik sona erdi. Bulgaristan, Yunanistan, Kosova, Makedonya, Romanya, Gagavuzya, Kırım ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen 17-25 yaş arasındaki öğrenciler edebiyat, düşünce, müzik, güzel sanatlar, tiyatro ve sinema gibi alanlarda bir hafta boyunca eğitim aldı.
Eski paytahtı Edirne bizim de kültürümüzniñ qaynağıdır. Qırımğa dönerken biz de şu nurundan paylaşırmız. Qırımlılar içün şöyle kültürel bağlar çoq ehemmiyetli.
Heraklitos, aynı suda iki kez yıkanamazsın der. Ben uzaklardaki kardeşlerime hasret yüreğimi Meriç'te sevgiyle yıkadım. Dilerim ki önümüzdeki yıllarda da bu eşsiz etkinlik devam etsin ve soydaşlarımızın özlemiyle yanan yüreğimizi Meriç'in sularında tekrar serinletebilelim.
Gençleri bir önemli ideya arka arkaya kaldı. O ideyanın adıymış gelecek, birlik gelecek adına. Yaşasın Türk dünyası, yaşasın Türkiye, yaşasın Gagauz Yeri!
Etkinliğin kapanışı dolayısıyla Halk Eğitim Merkezi'nde düzenlenen törende konuşan Edirne Valisi Dursun Ali Şahin, sevinci ve hüznü bir arada yaşadığını söyledi. Bu etkinliğin her yıl devam etmesi gerektiğini belirten Şahin, milletlerin kaderi üzerinde yaşadıkları coğrafya ile belirlenir. Balkan coğrafyasının bir parçası olan Edirne zor günler geçirdi. O zora karşı hürriyetler kopara kopara, dayana dayana alındı. Onlar da yeterli değil. Bugün 10 sene, 15 sene öncesine kadar bir Balkan coğrafyası yoktu karşımızda. Artık sesini duyurabilen, kendisinin Türklüğüyle övünebilen bir coğrafya var diye konuştu.
Bugün hakikaten sevinci ve hüzünü bir arada yaşayan bir valiniz olarak karşınızdayım. Bu vesileyle hepinizi en derin sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli hazırun, değerli gençler, evet, her şeyin bir başlangıcı var, bir de sonu. Ama sonlar sevinçtir, sonlar zaman zaman hüzündür. Sizlerin gelişi bizim için bir sevinçtir. Ama Dönüşte yaklaştıkça hüzüne kapılıyoruz ve sizin dönüşünüzden hüzün duyuyoruz. Bu vesileyle her başlangıçta olduğu gibi mutlaka bir dönüş olacaktır. Türk'ün ömrü, bu neslin ömrü hep yokuşlarda susamak olmuştur. Evet, o zorlu günler sonrası hürriyetler zoraki, kopara kopara, dayana dayana alındı. Ama onlar da yeterli değil. Bugün 10 sene, 15 sene öncesi bir Balkan coğrafyası yok karşımızda. Artık sesini duyurabilen, kendisinin Türklüğüyle övünebilen bir coğrafya var.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Doçent Doktor Kudret Bülbül ise 150 öğrencinin farklı ülkelerden gelse dahi aynı kültürü ve aynı geleneği bilen insanlar olduğunu ifade etti.
Şimdi hocamız güzel bir yerde bıraktı. Siz gidin, biz geliyoruz. Hakikaten durum tam budur. Belki aslında konuşmayı burada bırakabilir. Ama daha iyi anlaşılsın maksut diye biraz neler yapmakta olduğumuzdan bahsedeceğim. Aranızda olmaktan gerçekten çok mutluyum. Çünkü biz bu projelere değerlendirirken, destekleyelim, desteklemeyelim derken bunun için ayıracağımız zaman maalesef birkaç dakikayı geçiyor.
Konuşmaların ardından etkinlikte emeği geçenlere ve etkinliğe katılan hoca ve öğrencilerine sertifikaları Edirne Valisi Dursun Ali Şahin tarafından verildi.
Hadi oğlum. Bak millet yandı. Tamam yeter.